Sancak ailesi Siirt'te ticaret yapan bir aileydi. Sonra Van'dan sonra sekseninden İstanbul'a göç etti bir aile. Gazi Osman Paşa'da e, kalabalık e, bir aile olarak orada yaşadık. E, ilaç sektörüne girdik. E, bazen bazı ak, iftira atmak isteyenler, siyasi olarak bakmak isteyenler Sancak ailesine hep şey derler. AK Parti, partili e, zengin bir aile. Kusura bakmasınlar AK Partililer ama biz AK Partili zengin bir aile değiliz. Biz AK Parti iktidara gelmeden önce Hedef Ecza Deposu Türkiye'de pazar payı yüzde kırk iki buçuğa ulaşan bir ecza deposuna sahiptik. Bazı aklı yetmeyenlere de şuradan bilgi notu olarak vereyim. Hatırlar mısınız Körfez Savaşı başladığı zaman iki bin üçte o bir Mart tezkeresinde dokuz tane üs karşılığında Türkiye'ye bir milyar dolar e, hibe yapılacaktı ya da sekiz milyar dolar I M F üzerinden e, Türkiye kredi sağlanacaktı. O dönemki hedefin yüzde elli, elli, ellisini ortak olduğumuz zaman hedefin değeri bir milyar dört yüz elli milyon dolardı arkadaşlar. dört milyar dolar ciro, yap-, ciro yapan ve iyi para kazanan bir şirketimiz vardı. Yani AK Parti iktidara gelmeden önce e, abimiz olan Ethem Sancak Türkiye'nin on sekizinci zenginiydi. Ama şu anda Forbes dergisine bakın, ilk yüzde bile yokuz. İlk yüzde bile yokuz.